Toplamda on iki tane motifimi tamamladım. Şöyle motiflerimizin ölçüsüne bakalım birlikte. Motif dokuz santim uzunluğunda oldu. Bu tabii hani sizlerde farklılık gösterebilirsin. Kullandığınız ipin inceliğine, kalınlığına, örmenizin sıklığına, gevşekliğine göre bu ölçüler farklılık gösterebilir. Şimdi motiflerimizi birleştireceğiz. Bunun için şöyle iki tane motifimi elime alıyorum. Şöyle bir etamin iğnesine krem renkli ipimi geçirdim. Arkasını düğüm yapmadım. Şimdi motiflerimizi birleştireceğiz. Bunun için şöyle birazcık geriden iğnemi batırıyorum. Şuradan tekrardan geçiriyorum düğüm yapmadığım için. Sonra bu orta kısımda köşeden iğnemi çıkarıyorum. Daha sonra karşı tarafta şöyle karşı tarafta yine orta kısımdan iğnemi çıkarıyorum. Şunu tekrardan bir dakika. İğnemi çıkardım. Sonrasında diğer motifimi alıyorum. Diğer motifimde bu köşe kısmı var ya, köşe kısmının üstten bakın şöyle iğnemi batırıyorum. Burada da tekrardan aynı orta kısımdan iğnemi batırıyorum. Şöyle geçiriyorum. Geliyorum buradaki ilk ilmek, buradaki ilk ikili trabzanın tam tepe noktasındaki ilmeğe bakın şöyle iğnemi batırıyorum. Burada da yine ilk ikili trabzanın tam tepe noktasındaki iki ilmeğe iğnemi batırıyorum şöyle. Bu şekilde çekiyorum. Şurada bir düzeltme yapalım. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe iğnemi batırıyorum. Burada da yine önde de bir sonraki ilmeğe iğnemi batırıyorum ve böyle dikiyorum karşılıklı. Sarmal düğüm de deniyor buna. Bu şekilde. Buradaki tek püf noktası, burada ben kaçıncı ilmekteysem arka tarafta da yine aynı ilmekte olmam gerekiyor ki eşit bir görüntü olsun. Bu şekilde ilmeklerden böyle yaparak sıra sıra birleştiriyorum. Şimdi ben burada köşe noktasına gelene kadar burada sizlere gösterdiğim şekilde devam ediyorum. Sonra bir diğer motife, diğer motif eklemeyi nasıl yapıyoruz onu birlikte yapalım. Burada birleştirmelerimi yaparak bu noktaya kadar geldim. En son bakın şu boşluklar kaldı. Köşelerdeki iki zincirlik boşluk var ya, oralardan da şöyle iğnemi geçirerek diktim. Şimdi bir diğer motifi alacağım.
Şöyle karşı taraftaki bu köşedeki iki zincirlik kısma batıyorum. Ön taraftan da yine iki zincirlik kısma iğnemi böyle batırıyorum. İğnemi çekiyorum ve şöyle hafifçe sıkılıyorum. Çok sıkılamıyorum çünkü buradan da gelip bu noktayı birleştireceğiz zaten. Daha sonra bakın bir diğer motife bu şekilde geçtim. Burada gelen ilk ilmeğe iğnemi batırıyorum. Ön tarafta da gelen ilk ilmeğe iğnemi batırıyorum. Bakın şöyle gözüküyor. Burayı sıkıladıktan sonra şöyle iğnemi çekiyorum. Şu arayı iyice sıkılayalım böyle. Sonra devam ediyorum. Gelen gelen ilmeklere iğnemi batırıyorum ve yine burada diktiğim gibi yine aynı şekilde dikiyorum. Bu şekilde dikerek devam ediyorum. Sonra yine buraya bu iki motifi daha ekliyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar dikiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde bu arayı birleştirdim. Şimdi şu araları nasıl birleştireceğiz onu yapalım birlikte. Yine motifimin arka kısmına şöyle bu şekilde yaptıktan sonra arka tarafta bakın iki zincirlik boşluk var ya, bunun içerisinden iğnemi çıkarıyorum. Ön tarafta da iki zincirlik boşluktan çıkıyorum. Aynı noktalarda tekrar bir kere daha yapıyorum. Daha sonra geliyorum. Bir sonraki ilmeğe iğnemi batırıyorum. Ön tarafta da yine bir sonraki ilmeğe iğnemi batırıyorum ve dikiyorum. Bir sonraki ilmeğe, önde de yine bir sonraki ilmeğe dikiyorum. Bu şekilde yaparak şu köşe kısmına kadar gelelim. Zaten buradaki teknik buralarda yaptığımız tekniğin aynısı. Buradaki köşeye kadar geldim. Şimdi burada bir iki zincirlik boşluklar var ya, iğnemi buralardan çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra buralardaki boşluktan bir sonraki hemen karşıdaki motiflerin iki zincirlik boşluklarına batıyorum. Bakın hemen karşıya geçtim ve iğnemi çıkarıyorum. Bu noktada birazcık sıkılıyorum. Çok da değil yani. Kasmasın. Sonra bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Burada da yine bir sonraki ilmeğe iğnemi batırıyorum ve dikiyorum. Şöyle geliyorum bir sonraki ilmeğe, her ikisinde de bir sonraki ilmeğe iğnemi batırarak yine dikiyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyorum. Sıra sonunda köşeleri de birleştirdikten sonra ipimi koparıyorum. Bu arayı da aynı şekilde birleştiriyorum. Evet, bu, bu şekilde her iki parçayı da ay- ayarladım, e, birleştirdim. Bu ön, bu da arka parça olacak. Şimdi parçalarımızı birleştirmeden önce kenarlarına ikili trabzan yapacağız. Üç tarafa, buraya, buraya ve buraya.
Öncelikle ipimi alıyorum. Bir tane kilit zincir çekiyorum. Sonrasında ipimi tığıma doluyorum. Burada köşeye şöyle ipimi tığıma doladım. İki zincirlik köşe var ya, bu köşeye tığımı batırıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi de tığımın üzerine doluyorum. Burada üçlü trabzan yapacağız. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya tığımı batırıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Burada köşeye iki tane üçlü trabzan yaptık. İpimi tığıma doluyorum. Alttaki ikili trabzanın tam tepe noktasındaki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra ikisini, bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi, sonra ikisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Tekrar doluyorum. Bir sonrakine. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Şimdi bu şekilde her birine bunları yaparak şu köşe kısmına kadar geliyorum. Buradaki bu köşe kısmına kadar geldim. Şimdi burada ipimi tığıma doluyorum. Bu köşedeki boşluk var ya, iki zincirlik. Buraya da bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Burada hemen birleştirme noktasının tam ortasına da bir tane üçlü trabzan geliyorum. Bir sonraki motifteki köşedeki boşluğa yine bir tane üçlü trabzan geliyorum. Buradaki ikili trabzanın tam tepe noktasındaki ilmeğe bir tane üçlü trabzan ve yine alttaki her bir ilmeğin tepe noktasına birer tane üçlü trabzan yapıyorum. Burası eğer kasma yaparsa buralardaki köşelerdeki boşluklara biz şu an bir tane üçlü trabzan yaptık. İkişer tane de yapabilirsiniz. Ben bir tane yaptım. İki buraya, iki buraya da yapabilirsiniz eğer kasma olursa. Ben de herhangi bir kasma olmadı. Şimdi bu şekilde yaparak buradaki köşe kısmına kadar gelelim. Burada her bir ilmeğin üzerine birer tane üçlü trabzan yaparak bu köşe kısmına kadar gelelim. Bu şekilde geldim buradaki köşe kısmına. Buradaki köşe kısmına şöyle dört tane ikili dört tane üçlü trabzan yapıyorum. İkisini yaptım. üç ve dört. Şöyle. Eğer burada sizlerde dört fazla gelirse üç de yapabilirsiniz veya kasma yaparsa buradakileri hani kasma durumuna göre artırabilir veya eksiltebilirsiniz. Köşe olduğu için burası hani elimizin sıklığına, gevşekliğine göre bu kısım değişebilir. Siz çok çok sıkıysa tabii kasma yapabilir veya gevşekse yapmayabilir. O yüzden burayı birazcık örüp bir denemenizi tavsiye ederim. Ben dört tane üçlü trabzan yaptım.
Sonrasında devam ediyorum. Yine altta bulunan her bir ilmeğe birer tane üçlü trabzanlar yaparak örüyorum. Bu köşe kısımlarında, yani şu birleşme kısımlarında burada yaptığım şekilde yapacağım. Bu şekilde dönüyorum. Bu köşe kısmında yine bu, buradaki gibi yapacağım. Geleceğim buraya. Yine buradakinin aynısını yapıp şu kısma kadar e, bu şekilde üçlü trabzanlar yaparak gelelim. Burada en son şöyle tamamen dolandım ve bu köşeye kadar geldim. Bu köşede iki tane ikili trabzanı yaptıktan sonra bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla kesiyorum. Sonrasında burada uyguladığım tekniğin aynısında, aynısını diğer e, motifimde de altılı grupta da aynısını uygulayıp gelelim. Bu şekilde her iki parçayı da tamamladım. Şimdi bunları birleştireceğiz. Burası düz tarafı. Geliyorum, ikisini de düz tarafa birbirine bakacak şekilde üst üste koyuyorum. Bu da ters taraf, bu da ters taraf. Sonrasında hemen şu köşeden birleştirmeye başlayalım. Ben sık iğne yaparak birleştireceğim. Dilerseniz şu ara motifleri birleştirdiğimiz şekilde bir iğne yardımıyla da birleştirebilirsiniz. Öncelikle bir tane kilit zincir çekerek başlıyoruz. Sonrasında buradaki ilk sık iğne, ilk trabzan yaptık ya, ilkinin tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Karşıda da yine hemen buradaki ilk trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Bütün kısa iplerimi gizlemek için tığımın üzerine alıyorum. Tığıma ilmeğimi dolayıp öne çıkarıyorum. İki ilmeğim var, ikisini kaydırıyorum. Sık iğne yapıyorum yani. Burada yine devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşıda da yine bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kısa iplerim burada, sık iğne. Bir sonrakine, yine burada da bir sonrakine ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Bir sık iğne. Bu şekilde yine bir sonraki ilmeğe, karşıda da yine aynı bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum, sık iğne. Burada sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Karşılıklı her bir ilmeğe birer tane sık iğne yaparak buradan başlıyorum. Şöyle dolanıyorum ve bu kısma kadar geliyorum. Bu şekilde sık iğne yaparak birleştirelim. Ve sıra sonuna kadar geldim. Burada en son trabzan üzerinde sık iğnemi yapıp ipimi kopardım yeter uzunlukta bırakarak. Sonrasında diğer tarafı çeviriyorum. Düz tarafını. Bu taraf iç tarafta kalacak. Bu çevirmemi yaptıktan sonra şimdi bu ağız kısmında bir sıra yine şuradaki gibi ikili trabzanlar yapacağız. Yine ipimi alıyorum. Önce bir tane kilit zincir çekiyorum.
Kilit zincirimi çektikten sonra ipimi tığıma doluyorum. Burada herhangi bir köşeden başlıyorum. Şuradaki köşeden başlayalım. İpimi tığıma doladım. Buradaki köşeye yine üçlü trabzan yapıyorum. Aynı noktaya iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Kısa iplerimi yine aralara gizleyerek. Şimdi ben bu kısımda iki tane yaptım. Sonrasında bir dönüp bakacağım. Kasarsa eğer buraya bir iki tane daha ekleme yapabilirim. İpimi tığıma doluyorum. Burada bakın şöyle bir tane üçlü trabzan var. Hemen şu bakın tığımla gösterdiğim nokta. Bu noktaya üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi bu kısımda ben e, bu noktaya üç tane e, üçlü trabzan yaptım. Bu noktaya siz daha az ya da daha fazla da yapabilirsiniz. Hani buranın kasma durumuna bağlı. Bir tane daha yapacağım ben. Dört tane yaptım. Sonra tam şu birleştirme noktası var ya, bu noktaya, bu noktaya da bir tane yine üçlü trabzan yapacağım. Geliyorum. Sonra buradaki yine trabzanın olduğu nokta, bu noktaya da şöyle dört tane yapalım. bir, iki, üç ve dört. Şöyle gözüküyor. Devam ediyorum. Buradaki iki zincirlik boşluğa geldim. Buraya iki tane üçlü trabzan, sonra alttaki her bir ilmeğin üzerine birer tane üçlü trabzan yaparak devam edeceğim. Buradaki ben şimdi dört tane yaptım ama sizler bunu daha fazla ya da daha az yapabilirsiniz. Buranın kasma durumuna bağlı. Sonrasında yine her bir ilmeğe birer tane üçlü trabzan yaparak bu şekilde şu kısma kadar gelelim. Şimdi bu köşe kısmına kadar geldim. Köşe kısmında tam bu köşeye iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle. Sonra buradaki bağlantı kısmına, yani birleştirme kısmına da bir tane geliyorum. Buradaki köşeye de yine iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle. Sizler buralara bir de yapabilirsiniz. Yine dediğim gibi kasma durumuna bağlı. Daha sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane üçlü trabzan yaparak dolanıyorum. Bu kısma da şurada uyguladığım tekniğin aynısını uyguluyorum buraya. Tamamen dolanalım. Buradaki birleştirme kısmına kadar gelelim. Bu şekilde tamamen sık iğneler yaparak birleştirme kısmına kadar geldim. Burada en son üçlü trabzanımı yaptıktan sonra ilk yaptığım ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. Tığımı ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırarak birleştiriyorum. Bu şekilde de birleştirme yapabilirsiniz.
Şimdi şu bu ikinci seçenekte şöyle. En son burada üçlü trabzanımı yaptıktan sonra ipimi şöyle bir makas yardımıyla yeteri uzunlukta kesiyorum. Kestikten sonra buradan böyle tığım yardımıyla çıkarıyorum. Çıkardıktan sonra buradaki yapmış olduğum ilk ikili trabzanın arkadan tığımı batırıyorum. Şöyle iki buçuk numaralı tığımı aldım. Daha sonra bu ipimin ucunu geliyorum, arkaya alıyorum. Şöyle birleştirdik. Daha sonrasında buradaki en son yaptığım ikili trabzanın arka ilmeğine tığımı batırıyorum. Şu ipimin ucunu tekrardan dolayıp arkaya çıkarıyorum ve bakın şöyle birleştirmemizi yaptık. Daha sonra burada iç tarafa ipimi alıyorum, gizliyorum. Burada bir düğüm de atabilirsiniz daha sağlam olsun diye. Bakın burası yukarıdan baktığınızda başak şeklinde gözüküyor. Şu fazla ipi de yine tığım yardımıyla aralara gizliyorum. Bunu yaptıktan sonra ben şöyle biraz kulbunu, sağ tarafın kulbunu ördüm. Ee, bu şekilde. Diğer tarafı da birlikte yapalım. İple bir ipimi alıyorum ve bir tane, özür dilerim, şu üçünün öncelikle bir tane kilit zincir oluşturuyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sonrasında geliyorum buradaki en kenardaki bu motif var ya, bu motifin hemen şu köşe iki zincirlik boşluk var bakın. Buradaki ikili trabzanın tam tepe noktasındaki ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Kısa ipimi araya gizleyeceğim. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde üç ilmeğim var. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Yine bir tane üçlü trabzan. Alttaki her bir ilmeğe birer tane bu şekilde üçlü trabzanlar yaparak geliyorum. Buradan dolanıyorum. Şu kısma kadar. Arka taraftaki bu tekli trabzanın şu nokta var ya, köşedeki ikili trabzanın tam tepe noktasında ilmek. Bu noktaya kadar geliyorum. Şimdi göstermiş olduğum noktaya kadar geldim. Bakın buradaki, şöyle tığımla göstereyim. Buradaki ikili trabzanın tepe noktasındaki hemen noktaya kadar üçlü trabzanlar yaptım. Şimdi bu noktada yeni bir sıraya başlayacağız. Burada kulpta fark ettiyseniz bakın her sırada bir azalmalar var. Biz de burada azaltarak devam edeceğiz. Şimdi Yeni bir sıraya başlıyoruz. üç zincir çekiyorum ve çantamın diğer tarafını çeviriyorum. Diğer tarafını çevirdikten sonra azaltmaya da başlıyoruz zaten. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki hemen ikili trabzanın tam tepe noktasına tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Daha sonra hemen yanındaki ilmek var ya, bakın tığımla gösterdiğim nokta, buraya batıyorum. Tekrardan ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Öne çıkardığımda tığımın üzerinde dört tane ilmeğim var. İlkini tutuyorum. Üçünü kaydırıyorum. İki tane kaldı. İkisini kaydırıyorum. Orada bir eksiltme yaptık. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan her bir ilmeğe üçlü trabzanlar yapıyorum. Önce birini, sonra ikisini, sonra ikisini kaydırıyorum. Her birini bu şekilde üçlü trabzanlar yaparak dolanıyorum, geliyorum buraya. Burada iki tane ilmek boş kalana kadar altta bulunan her bir ilmeğin üzerine üçlü trabzanlar yaparak devam edelim. Şimdi sıra sonuna kadar geldim. Burada şunu belirtmek istiyorum. Buradaki ilk sırada yapmış olduğumuz e, ikili üçlü trabzanlarla buradaki yine yapmış olduğumuz üçlü trabzanların sayılarının aynı olması gerekiyor. Yoksa bir dengesizlik olur kulp kısmında. Bunu söylemekte fayda var. Şimdi ben burada iki tane ilmek, bakın şöyle iki tane ilmek boş kalana kadar geldim. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilkine yine sıra sonunda eksiltme yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Hemen yanındaki bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Tığımın üzerinde dört ilmeğim var. Üçünü kaydırıyorum. Sonra da ikisini kaydırıyorum. Daha sonra üç zincir çekiyorum ve örgümü arkasını çeviriyorum. Yine burada yeni bir sıraya başlarken eksiltme yapacağız. İpimi tığıma doluyorum. Buradaki ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Hemen yanındakine tığımı batırıyorum. Tekrardan yine ilmeğimi alıp öne çıkarıyorum. dört ilmeğim var. Üçünü kaydırıyorum. Sonra ikisini kaydırıyorum. Eksiltme yaparak bitirdik. Eksiltme yaparak başladık. Sonra yine ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane yine üçlü trabzanlar yaparak sıra sonuna geliyorum. Sıra sonunda yine iki tane, bakın şöyle iki tane ilmeğim kalması gerekiyor. İki tane bakın üçlü trabzan şu şekilde. Daha iyi netleyelim. Şu şekilde bakın iki tane ikili trabzan kalması gerekiyor. Yine bu iki tane ikili trabzana da tıpkı şurada sıra sonunda olduğu gibi eksiltmeler yapacağız. Eksiltmelerimizi yaptıktan sonra üç zincir çekip arkayı çevireceğiz. Tıpkı burada olduğu gibi yine Eksiltme yapacağız. Buradan sonra yapacağımız işlem hep aynı. Sıra sonlarında tıpkı bu altta olduğu gibi, sıra başlarında yine tıpkı burada üstte olduğu gibi bu şekilde sizlerle paylaştığım teknikleri uygulayarak devam edelim. Çantamız böyle şu istediğimiz kısalığa gelene kadar e, birlikte yapalım. Ne kadar kaldığını yine e, yaptıkça, ördükçe sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi ben bu şekilde istediğim e, uzun, e, uzunluğa gelene kadar ikili trabzanlar ördüm, eksiltmeler yaparak. Toplamda buradan itibaren on dört sıra ördüm. Burada da toplamda on tane ikili trabzanım kaldı. Bu eksiltme benim için yeterli. Buradan sonra artık eksiltme yapmayacağım. Çantamın kulbunu öreceğim. Burada en son eksiltmemi yaptım. Buradan itibaren yeni bir sıraya başlarken eksiltme yapmayacağım. Nasıl yapacağız? Bir zincir çekiyorum ve örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ilk ilmeğe, bir zincirden sonra gelen ilk ilmeğe bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle. Daha sonra altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane üçlü trabzanlar yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar geldim. Burada bakın son bir ilmeğim kaldı. Ona da üçlü trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine yeni bir sıraya başlarken bir zincir çekip örgümün arkasını çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Gelen ilk ilmeğe yine üçlü trabzanlarımı yapıyorum. Sonra yine altta bulunan her bir ilmeğin üzerine birer tane üçlü trabzan yapıyorum. Geliyorum bakın sıra sonundaki şöyle nokta şeklindeki her bir ilmeğe üçlü trabzan. Altta on tane üçlü trabzanım varsa bir sonraki sırada da yine on tane üçlü trabzanım olması gerekiyor. Artık eksiltme yapmıyoruz sağdan ve soldan. Altta bulunan her bir ilmeğe birer tane üçlü trabzan yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Daha sonra bir zincir çekip arkayı çeviriyorum. Tıpkı burada olduğu gibi yine her bir ilmeğe birer tane üçlü trabzan. Altta kaç tane üçlü trabzan varsa üstte de yine aynı sayıda olması gerekiyor. Ben bu şekilde yaparak kulbumu şöyle karşılıklı gelecek şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar böyle tek sıra halinde örüyorum. Sonrasında zaten örüp birleştirmemizi yapacağız. Bu şekilde örelim. Sonra yine ördükçe ne kadar kaç sıra ördüğümü sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bu şekilde istediğim büyüklüğe gelene kadar ördüm. Ben burayı toplamda on sıra kadar ördüm. Burayı da aynı şekilde on sıra ördüm düz, arttırma yapmadan. Şimdi birleştireceğim. Burayı ben sonlandırdım. En son ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekip ipimi yeter uzunlukta bırakarak burayı sonlandırdım. Sonrasında burada sonlandırmadım. Yani ipimi koparmadım. Çünkü buradaki iple birleştirmemizi yapacağız. İpimi alıyorum. Şöyle karşılıklı gelecek son şekilde içeriği çeviriyorum. Çünkü birleştirme yapacağız. Ters kısmını içeride kalsın istiyorum.
Birleştirmeye başlayalım. Buradaki ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşı tarafta da yine ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. Kısa ipimi araya gizleyeceğim. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırarak geçireceğim. Tekrardan başlayalım. İlk ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşıdakine yine ilk ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp dışarı çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. Karşıda yine bir sonraki ilmeğe tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Bir sonrakine tığımı batırıyorum. Karşıda da yine bir sonrakine tığımı batırıyorum. İlmeğimi alıp öne çıkarıyorum. Birinci ilmeği ikinci ilmeğin içerisinden kaydırıyorum. Bu şekilde kaydırmalar yaparak sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar kaydırmalarımı yaparak geldim. Burada en son ilmeğimi kaydırdıktan sonra bir zincir çekiyorum. Yeter uzunlukta bırakarak bir makas yardımıyla ipimi kesiyorum. İlmeğimi çıkarıyorum. Şu fazla kalan iplerimi de aralara gizliyorum. Sonrasında bakın şöyle gözüküyor. Oldukça güzel oldu. Ee, daha sonra içerisine astar dikip fermuar dikiyorum. Hatta astarı bakın şuralara da, da astar dikebilirsiniz. O zaman esneme olmaz. Astar ve fermuar dikince çantanın kalıbı daha güzel oluyor ve daha az, hani daha uzun süre kullanıyorsunuz. Yıpranma payı da daha az oluyor. Bu işlemleri de tamamladıktan sonra çantam bitmiş oluyor.